onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa iki yüz on dokuz cevapları. Biryay Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa iki yüz on dokuz Cevabı. onuncu Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa iki yüz on dokuz Cevabı. altı. Herhangi bir sahne dekoru yoktur. Oyunun dekoru bir baston ve mendildir. Tek kişilik bir oyundur. Bir öyküyü başından sonuna kadar canlandırdığı kişileri ağız özelliklerine göre konuşturarak anlatır. Bu hikayeler genellikle dini konular, efsaneler, destanlar ve halk hikayelerinden oluşmaktadır. Bu tiyatronun amacı güldürmekten çok eğitmektir. Bu parçada sözü edilen sahne oyunu aşağıdakilerden hangisidir? A. Karagöz. B. Köy seyirlik oyunu. C. Orta oyunu. D. Meddah. E. Kuklacı. Cevap D. yedinci Aşağıdaki cümleleri tabloda verilen özelliklere göre değerlendiriniz. Cevap onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Biryay Yayınları Ders Kitabı Sayfa iki yüz on dokuz Cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.